Elimi yıkayabilir miyim? Yıka. Sen MKC'nin karısı mısın? Eski karısı. Yağmur ben. Yaşarsa temize çıkacak mısınız? <laughs> Nilüfer senden bahsetmişti. <laughs> MKC'de senden. Ne diyor? Bilmem. Siz şimdi onunla omuz omuza vermek zorunda kaldınız. Belki o dünyanın en iyi kalpli insanıdır. Allah Allah. Sevdikleri için canını feda eder. Durumunuz çok zor tabii. Ama o yanında olduğu için şanslısın. Daha çok annesi gibi konuşuyorsun ama. Sen evli miydin? Evlenince anlarsın o zaman. Boşanınca? İşte boşanınca seviye bir şey olmuyor. En sonunda tanıştınız. Benden yani ne kadar nefret ettiğinizi mi konuşuyordunuz? Adı bile geçmedi değil mi? Ya maşallah kendi evin gibi biliyorsun her şeyi. Katil olacağım gerçekten. Sen zaten katilsin. Kalbimin katilisin. Duyuyor musun beni? Kalbimin katilisin. Kanamayı durdurdum. Kan basıncı da normal. Ama bak bu böyle olmaz. Bu adamın tam teşekküllü bir hastanede tedavi olması gerekiyor. Hı. Yoksa içerideki kurşun onu zehirleyecek. Yok öyle bir şey. İyi de bu adamın hayatını riske atıyorsunuz. Vallahi biz o herife iyilikten başka bir şey etmedik. Tamam mı? Yani herifin artık ne kadar düşmanı varsa dışarıda... ...hepsi ümüğünü sıkmayı bekliyorlar. Ne zaman konuşacak? Erken sabah. gece içerideydin. Sana hazırladım bunu. Ellerine sağlık Yağmur. Yanına içecek bir şey ister misin? Yok, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Vay. Vay, vay, vay. Ne vardı onun içinde? Ne? Hey, sana bir şey hazırladım. Ne? Ne hazırladın? Ne var içinde? Ya başladık yine tuhaf tuhaf sorulara ha. Bak ben gerçekten çok sıkıldım. İki kaçaksınız burada. Adam size evini açmış. Masada adamın teki ölüp gidecek. Hesabını kimden soracaklar? Barbaros'tan ayıp ayıp bir mecburiyeti mi var adamın? Ha işte ben de onu merak ediyorum yağmur. Herifin ne mecburiyeti var ha? Yani aranızda neler oluyor da mecbur hissediyor kendini ha? Hipokrat'ını hatırla mı burada? Ya bir şeye de bir saygın olsun ya. Yemin o yemin meslek yemin. Bana laf yapma. Gayet iyi biliyorsun neden bahsettiğimi. O sana içinde ne var? Ha benimkinden mi yaptın? Ya neyi soruyorsun? Ya biliyorsun neyi sorduğumu. Biliyorsun. Ona hardallı mayonezi sandviç mi yaptın? Hı? Bak gidip alıp bakarım sandviçe. Var mı üçte iki hardal üçte bir mayonez var mı sandviçin yani, içinde? ne bulduysam koydum Allah Allah. Vay. Yaptın yani. Nereye gidiyorsun ya, nereye? Ya, gerçekten inanılır gibi değil ya. Benim sandviçimi herife yapıyor ya. Şaka mı bu ya? Benim Abi, ne oldu? Adamın bir şey oldu. Hayır iyi. Sen nereye? Biraz yürümem lazım, yoksa katil olacağım. Onun için de hardal mayonez var mı? Ne? Hardal mayonez var mı içine? Sürmüş mü ya? İkiletmeyin beni ya. Yok bir şey. İyi. İyi misin? Nesi var bunun? Ne bileyim mayonezim bitmiş. Oh. Açmışsın. mısın? Şu şöyle dursun da kendiminkini rahat yiyeyim. huzursuz bacak mı var sende? Ha? Sallanıyor. Bacak niye huzursuz olsun ya? Ben sallıyorum. Ha, huzursuz benim diyorsun. Kim o içerideki adam? Boş bilgi yük getirir sana, boş ver. Ondan sallanıyor o bacak. İşini e atıyorsun, atma diyorsun yani. He? Kirpi mi senin burcun? Öyle burç var sanki ha. Bizi yiyecek. Oo. Hmm. Astrolojiden de anlıyor. Bence sen boğasın. Nereden anladın? İnadından. Ye şunu. Yemeyeceğim ya. Ye dedi. yemeyeceğim ya. Yesene. <laughs> hmm. Yükselenin terazi. Kafayı iyi Yağmur. Nereye? Yok bir şey. Bir dışarı çıkıp geleceğim. Ne oldu? Bir şey mi lazım oldu? Yok. Ya Yağmur. Dışarısı karanlıktır. Bastığın yeri bile görmezsin ya. Kışın ortasındayız, insan yok, ışık yok. Sen merak etme. Dikkat et. Yağmur nereye? Abimin yanına gidiyor. Ağabeyim nereye gitti ki? Ormanın derinliklerine. Allah Allah. Onların ilişkisi öyle. Dışarıdan anlaşılmaz. Hiçbir ilişki dışarıdan anlaşılmaz zaten. İçindeki de anlayamaz. Anlayacağın saçmalık. Baksana. Ben o kadar sıkıldım ki, şiş, şiş, güzel bir adaya yerleşeceğim ve orada ah oh, mis gibi yaşayacağım var ya. İstediğimi yapacağım. Sıkıldım ya ne yapıyorsun ya? Oğlumu alacağım. Sen mimosa MKC. MKC neredesin? vay vay vay. Böyle de peşimden gelirsin. Salın, kızım. MKC. Ya MKC neredesin diyorum ya. BKC. Yağmur. Ah. Yağmur. Oh, bir deyim bileyim bileyim. Ha, i̇yi misin? Ne oldu? Ya oh, benim çok kötü. Ay geliyor, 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 geliyor. Korkma, korkma. Bak geçti, geçti, gitti. Ya korkma ne ya? En uyuz olduğum laf. Korkuyoruz işte. Fobim var benim bilmiyor musun? Tamam. Pardon. Ee, kalkalım mı? Gel kalkalım gel. gel. Yavaş yavaş. Acıyor mu? Ah, ya ormana niye geliyorsun? Ya? Niye ormana geliyorsun? Niye? Neden peşimden geliyorsun? <laughs> gel gel. Um, <laughs> bir yürümeye çalışacağız. Oh. Olmuyor hayır. Yürüyorum yürüyorum. Yapma bırakır mısın? Ya, Bırak ya debelenme. ben. Debelenme. Debelenme de düzgün konuş. Of kırıldı mı bu ne oldu ya? Al, sen merak etme biz ışığa çıkalım ben kendi gözlerimle bakacağım ona. Bakacağım da ne anlayacağım? Röntgen mi çekeceksin? Allah'tan Barbaros burada. Ne? Bana bak düşürürüm <laughs> seni burada var ya. ya. Gerçekten beni dinlen imandan çıkarmayın tamam mı? Barbaros. <laughs> o kim oluyor ha? Kim oluyor benim karımın çıplak ayağına dokunacak? <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.